Tabii burun estetiği son yıllarda çok fazla yapılıyor. Plastik cerrahlar da yapıyor, kulak burun boğazcılar da yapıyor. Kim yapmalı bunu? Bu sorunun cevabı aslında son derece basit. Kim iyi yapıyorsa o yapsın. Çok iyi yapan burun estetiği, çok iyi burun estetiği yapan plastik cerrahlar da var. Çok iyi yapan kulak burun boğazcılar da var. Bütün dünyada trend kulak burun boğazcıların ve plastik cerrahların bu ameliyatı yapmasından yana herkes yapıyor. Tabii günümüzde son 10 yılda kulak burun boğazcılardan burun estetiğiyle uğraşanların sayısı gittikçe artıyor. Çünkü artık eğitim hastanelerinde burun estetiğiyle ilgili eğitim veriliyor ve de bu konuda toplantılar, paneller yapılıyor ve kulak burun boğazcılar da bu konuda son derece deneyim sahibi olmaya başladılar. Burun estetiğinde amaç, burun estetiğindeki amaç dediğim gibi yüze uygun, doğal, karşıdan bakıldığında burun estetiği belli olmayacak bir burun ortaya çıkarmaktır. Bence bu son söylediğim şey çok önemli çünkü bütün burnu değiştirmek değildir aslında hedef olan. Gerçekten sırıtmayan, burun delikleri görünmeyen, aşırı oyuk olmayan ya da burun ucunun etli olduğu durumlarda üst tarafın daha oyuk, alt tarafın daha büyük olduğu durumlardan kaçınmaktır esas olan. Temel prensip burun yüz üstünde bakıldığında "Aa, bu burun ellenmiş mi" dedirtmemektir. Ve bu konuda da zaten bütün dünyada trend buna değişiyor. Artık 20 yıl, 25 yıl önce yapılan burun estetiği ameliyatları gibi gerçekten oyuk delikleri görünen fındık burun dediğimiz burunlar yapılmıyor. Ve bunların çoğu da artık geri dönüp tekrar o oyuk burunları düzeltmekten yanalar. Benim de bu konuda oldukça deneyimim var. Daha önce oyulmuş burunlarda, revizyon dediğimiz cerrahilerde burun sırtını doldurarak burnu daha olabildiği kadar doğal hale döndürmek bu işin bence en keyifli yanlarından biri.